Yavuz Can Bey, şirketler danışmanlık hizmeti sizlerden almadan önce kendi bünyelerinde, kendi içlerinde hangi soruların cevaplarını almalılar ve sizlere başvurmalılar?
Evet, bu çok önemli bir soru. Siz de biliyorsunuz ki, bunu siz de bence çok çok iyi biliyorsunuz. Benzer bir hizmeti rakiplerimiz nasıl bu kadar ucuza mal edebiliyor? Birincisi siz bunu çok iyi biliyor ama bundan yetmiyor. Tabii o şirket onu yapıyor ama o şirket tanıyor mu? Rakip şirketi tanımak çok önemli. Rakip şirketleri bir gruplayabilmek çok önemli. Hangi kategorilerde bunlar rakip? Hangi kategorilerde bizim rakibimiz değil? Bunu çok net ayırmaları lazım. Ve onları ayırdıktan sonra da bizim bunlara göre farkımız ne diyebilmeleri lazım. Bu çok önemli.
Evet.
Yani kendi farklarını ve avantajlarını görebilmeleri lazım. Ve onların sunduğu ürün ve hizmetlere bakarak acaba biz ürün ve hizmetlerimizi daha farklı nasıl yapabiliriz? Nasıl farklılaştırabiliriz sorusu çok çok önemli. Dolayısıyla işte diyorlar ki bazı şirketler, ya biz tam kapasite üretim yapıyoruz. Tamam güzel de karlılığın ne?
Hı.
Karlılığın ne kadar? Tam kapasite üretim yapmak yetmiyor. Sen sonuçta o malı tam kapasite yapsan da 1 liraya satıyorsun. Peki sen o hizmeti 1 liraya satarken 5 liraya nasıl satacağını hiç düşünmüyorsan büyük bir eksiklik değil mi sizce?
Ama 5 liraya satarsam müşterimi kaybedeceğim diyor.
Hayır. O zaman o marka olmaya gerekiyor.
Heh.
İşte marka olmaya başladığın zaman sen onu 5 liraya satabilirsin. Yani pazar değerin senin yükselir, defter değerin değil. Bu da çok önemli bir şey.
Pazar değerin yükselir, defter değerin değil.
Değil. Çünkü öbüründe defter değerinde kalırsın. Yani 1 liralık bir malı sen 100 liraya, 100 tanesini 100 liraya satarsın.
Hep aynı çizgide kalırsın.
Ha, ama sen o 1 liralık malı 5 liraya satarsan 100 tane olduğunda ne oluyor? Değil mi? 500 lira oluyor.
Evet.
Ha, maharet burada.
Peki
Bu çok önemli bir şey. Evet.
1 liralık malı 100 liraya satıyorsunuz. Ama kaliteden ödün veriyor musunuz?
Vermiyorsunuz işte. Yani 1 liralık malı, tabii ki 1 liralık malı 5 liraya satarken onun tüketicide yarattığı his önemli.
Ama yine kalite.
Yani tüketici, ben fevkalade kaliteli bir ürün alıyorum. Bu ürün diğerlerinde yok ve bana vaat ettiklerini ben bu üründe buluyorum diyebilmesi lazım.
O çok önemli.
Tabii. Sonra başka bir şey daha var. Tabii hedef kitleleri, tabii bütün bunları sen 1 liraya satıyorken de bir hedef kitlen var. 5 liraya satarken de hedef kitlen var. Acaba 5 liraya satarken hedef kitlen nasıl bir kitle?
Onları bulmak da çok önemli bir şey. İşte bunları kendi işlerinde bence cevaplamalılar. Bunları çoğu şirket cevap veremiyor. İnanın biz içine gittiğimiz zaman bunlar ortaya çıkıyor. Ve onlara nasıl ulaşacaklar? Hangi araçlarla ulaşacaklar? Ne yaparak ulaşacaklar? Bunları çoğu zaman şirketlerin kafası karışık olabiliyor.
Evet.
Bir de başka bir şey var. Bir ekipleri var. Mevcut bir ekip var. Onların bir kapasitesi var. Peki mevcut ekiple o kapasiteyle onu başarabilecekler mi? Bir de o çok önemli. Senin elemanların yetersizse nasıl başaracaksın? Örnek vereyim. Sen diyorsun ki biz Türkiye'ye yetmedi yurt dışına satacağız.
Evet.
Anladım da senin yurt dışına satacak kadar ekibin var mı?
Söylemde kalıyor o zaman.
Yurt dışına gittiğin zaman sen nasıl bir kanal oluşturacaksın? Senin elemanların yurt dışı için yeterince yabancı dil bilgisine sahip mi? Dış ticaret bilgisine sahip mi?
Peki yapabiliyorlar mı?
Bütün bunları işte sıkıntı burada.
Söylemde kalıyor.
Hep söylemde kalır. Biz de onun için böyle hayal kurmamaları, gerçekçi olmayan şeylerin peşinde koşmamaları için onlara diyoruz ki hayır. Bugün değil ama bunları bunları yaparsanız şu zamanda bu gerçekleşebilir diyoruz. Başka bir şey daha var tabii. Onu da ekleyeyim.
Lütfen.
Tabii bütün bunlar, evet ihracat yapmak istiyorsun. O zaman hangi konuda bilgiye ve eğitime ihtiyaç duyuyorsun? Bu çok önemli bir şey. İşte o zaman biz bilgiye ve eğitime nasıl ihtiyaç duyacakları konusunda da kendi işlerinde dürüstçe cevap vermeleri lazım. Şimdi bu danışmanla çalışmaya başlamadan önce sorması gereken soru, bunu unutmayalım. Bir de her şeyin dijitalleştiği bir dönemdeyiz. Sen bütün iş süreçlerini dijital ortamda izleyip anında ne kadar stoğunda mal var, ne kadar eksik var, alacağın ne kadar, vereceğin ne kadar, ne kadar zamanda bunların tahsilatını yapacaksın ve ne kadar zamanda ödemelerini yapacaksın. Bunlara karar veremezsen yeni atılımlara, yeni alanlara giremezsin, yeni işler yaratamazsın. Çünkü orada da yatırım gerekecektir. İşte onun için de dijitalleşmen gerekiyor. Artı çok önemli bir ölçek var. Senin ne kadar iyi olup olmadığını senin müşterilerin karar veriyor. Acaba sana müşterilerin atıyorum 10 üzerinden kaç veriyor? Müşteri memnuniyetin nedir? Müşteriler neden memnun ya da neden memnun değil? Bunları da tabii ki, tabii ki.
Süreklilik önemli müşterilerde.
Yani ürünün sürekliliği de çok önemli. Şirketin peki bugünkü durumu ne? Belirsizliklere karşı, krizlere karşı ya da olası risklere karşı durumu ne? Bunu da tespit etmeniz lazım. Biz şu anda yeterince işte finansal gücümüz, yeterince insan kaynağımız, işte rekabetçi olabilecek farklı ürünümüz, güçlü ürünümüz var mı yok mu? Bunları da kendi içinizde sormanız lazım. Ve tabii ki az önce bahsettiğim gibi böyle riskler ya da krizler çıktığında biz ne kadar güçlü durabiliriz, ne kadar bunlara karşı koyacak gücümüz var.
Kapasiten ne? Bunları çok iyi anlaman lazım. Ve bütün bu sorulardan sonra da evet, bizim neye ihtiyacımız var ya? Bize nasıl bir uzman gelip bu açıklarımızı gidermemizde bize faydalı olabilir sorusuna geliyorsunuz bütün bu sorulardan sonra.
O sorulara gelene kadar zaten psikolojik olarak çöker kişi.
<laughs> İşte çökmek diye bir şey olmuyor.
<laughs> Yani çöker.
O zaman şöyle yapacaksın. Benim kritik ve öncelikli sorunum nedir? Bütün bunların karmaşalarını önlemek için öncelikli olan hangisidir ve hangisinden başlamalıyız? Hangi sorunu çözmeliyiz?
Şimdi tekrarlayalım burada.
Bu çok önemli. Evet.
Şirketler kendi iç dünyalarında, kendi ortamlarında bu soruların cevaplarını bulacaklar. Sonra size müracaat edecekler demiştik. O yüzden tekrarlamak istedim. Peki,
Çok doğru. Bir de şu var. Daha önce de almış oluyorlar bir takım hizmetleri ama hiç memnun kalmamış olabiliyorlar. Bunları da belirlemeleri lazım.
onu soracaktım. Yani evet, ama biz bir danışmandan aldık, o da bize fayda sağlamadı.
Tabii. Ha, niye sağlamadı? Bunu da net kendi içinizde cevap vermeniz lazım. Acaba bir takım bilgilerimizi biz ifşa ediyoruz diye danışmana güvenmediniz mi?
Netlik olmadı.
Ya da her şeyi gizlemek zorunda mı hissettiniz kendinizi? Ne bileyim, bir sistemin içine veri sokmadıysanız o veriler işlenmedi, sonuç alınamadı mı? Bütün bunların hepsini dürüstçe kendi içinizde cevaplamanız lazım.
Bunların hepsini dürüstçe cevaplıyorlar. Fakat biraz önce de söylediğim gibi bunların hepsinin cevaplarını bulurken o yok, bu yok, şu eksik, bu eksik.
Evet.
Aa, biz bunca yıl hiçbir şey yapmamışız, nasıl çıkacağız? Bir kaos ortamı yaratıyorlar. Bir çökkünlük, içsel bir çökkünlük yaşıyorlar.
Evet.
Siz hiç karşılaştınız mı böyle? O zaman öncelikle onları bir toparlamanız lazım. Motivasyonlarını arttırmanız lazım.
Evet, tabii ki. Onun için
Bir de bu yönünüz var değil mi dış göz olarak?
en önemli bizim duruşumuz güvenirliğimiz.
Önce onları bir rahatlatıyorsunuz.
Evet. Evet. Yani sonuçta diyoruz ki evet, hepimizin eksiği var. Önemli olan bu eksikleri bilmek, bunları ölçmek, ne kadar zamanda tamamlayacağınızı bilmek. Yoksa ölçmediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz.
Kesinlikle.
Ölçümlemek çok önemli bir şey.
Çok teşekkür ederim Yavuzcan Bey.
Ben de teşekkür ediyorum.
Yine çok güzel bilgiler verdiniz.
Sağ olun. Bir sonraki söyleşimizde de yine devam edeceğiz tabii ki.